Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz Süper Dunk'a arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hedefim 10 abone arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar. 4 abone kaldı. Önceki videomu 3 like gelmiş arkadaşlar. Bunun için de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi hemen zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce azıcık toplayacağım arkadaşlar. Üst bölgeye çıkabiliyor muyum? Hayır. Çıkamıyorduk ya, doğru. Bu arada arkadaşlar bu hedefimiz 100 like galiba. 100 like değil. 3 like arkadaşlar. 3 like arkadaşlar. No. Oha. Oha. Oha, harbi diyorum oha. Bu videoya en az arkadaşlar 3 like bekliyorum. Evde çekiyorum. Atakule'de değil. Azıcık para kasalım. Şuradan yetiyi açacağım arkadaşlar. 364K, 472K, 581 oldu. 689 yapalım. Kanka 100K falan kasıyorum. Kanka diyorum. Arkadaşlar 100K falan kasıyorum galiba. Bu arada arkadaşlar oyunu bilgisayardan çekiyorum. Kesinlikle bir oyun Roblox'u değildir. Bildiğin gerçek Roblox yani. Buz mamutu. <laughs> İddia iddia. Oğlum iddiaya mı giriyoruz, Allah Allah. Sektiriyorum arkadaşlar azıcık. 900K yapacağım arkadaşlar. Nasıl 1.79 16 yapacağız anlamıyorum. Arkadaşlar 1 milyon yapalım da sonrasında 160 bin kolay zaten. 1K 79 falan geliyor.
11 çalım var arkadaşlar. Arkadaşlar yükseltmem o şeymiş. Saat 17 arkadaşlar. Yükselttim. 4K 4K veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada maçı kazandım. 44-36 idi galiba. Kaç veriyor? Yuh diyorum lan. Yuh. Otomatik diyeceğim arkadaşlar. Keyfime bakacağım. Arkadaşlar bu bölümde 2 milyona kadar kasacağım arkadaşlar. Dur dur dur, dankı bırak. Şey alayım arkadaşlar. Bekle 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 bekle. Arkadaşlar 2 milyon olduk. 4 milyon olursak çok güzel olacak. Hayır. Arkadaşlar nerede? Nereye kadar zıplıyoruz? Maviye kadar zıplıyoruz.
Arkadaşlar 4 milyon yapayım. Arkadaşlar 16 milyon yapayım hiç hanım arkadaşlar. Öyle. Köy bir yurt. Böyle yaşayamam. Ay yerine kışta. Ya üzerime yaz yağmuru. Kalpte doyun ol. Üzerine yaz ya bir tek. Yüreğine inan, yüreğine inan. Bir tek huzuruna günah, huzuruna günah. Oy, 1 milyon 1 milyon kasıyoruz ha. 12 milyon şeyim var lan. Oha. Aa, arkadaşlar 1 milyon 1 milyon kastığım için 15 milyon, 16 milyon, 20 milyon yapayım arkadaşlar. 20 milyon. Oha. Ben fark etmedim. Bekle. 24'ü bekleyeceğim. 23.4. Azıcık sektireyim arkadaşlar. Burası 4.50 olsun. Bitireceğim artık. Ben de o sırada aşağıya doğru koşayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın ve bye bye.